Rabbimiz ayet-i kerimesinde buyurdu ki, eğer iyilik ederseniz kendinize iyilik etmiş olursunuz. Eğer kötülük ederseniz yine kendinize kötülük etmiş olursunuz. İyilik edenler kendine iyilik etmiş olur. Karşılığında mükafat alır. Eğer kötülük ederse yine zarar kendimizedir. Karşılık kötü olarak dönecektir. Bakın bugün ahvalimize bir bak. Değil mi? İnsanların ameli, insanların ahvali ne ki Allahu Teala yağmuru yağdırsın, bereket versin. Ahvaller ne? Hep haramlarla meşgul, yalan dolanlarla meşgul, kandırmayla, boşanmayla, değişik değişik ahvaller var. Değil mi? Babamız zamanında, dedemiz zamanında görmediklerimizi bugün görüyoruz. Ne kadar fark var, ne kadar değişiklik var. Ama kuraklık da. Bugün onu soran kişi şunu da soruyor. Hayatım boyunca böyle bir kuraklık bu aylarda ben görmedim. Böyle bir deprem görmedik. Böyle bir vahşet, böyle bir zulüm görmedik. İşte ahvallerimiz ne ise, insanların ameli ne ise, ne ile meşgul ise gökten öyle yağacak. Ya rahmet, bereket yağacak ya da azap, kuraklık, deprem, sel, felaket yağacak. Biz düzeleceğiz. Biz düzelirsek Allah ahvalleri, efendim işte doğayı, meyveyi, toprağı, yağmuru, zelzeleleri, depremi Allahu Teala düzeltecek. Savaşı durduracak. Biz bir düzelelim. Bir kendi kendimize gelelim. Allah'la olan bu savaşı bir keselim. Bu faizi bir keselim bakalım. Savaştır. Allah'la savaşmaktır faiz. Sen Allah'la savaşıyorsun. Hele bunu bir keselim, bitirelim. Kendi kendimize gelelim. Bir Allah'ı dinleyelim. Bakalım bu savaşlar duruyor mu, durmuyor mu? Bir bakalım kuraklık oluyor mu, olmuyor mu? Yağmurlar yağar mı, yağmaz mı? E ben yapmıyorum hocam. Bende böyle bir hal yok. Ama kardeşin yapıyor. Alt komşun yapıyor. Ticaret yaptığın ortağın yapıyor. Sordun mu? Anlattın mı? Söyledin mi? Ya bana ne o? Ben yapmıyorsam bana ne o? Bana ne kelimesi Yahudinin kelimesi, Müslümanın kelimesi değil. Bana dokunmayan yılan kırk yıl yaşasın hikayesi Yahudinin hikayesidir. Nasıl bana ne? Önce eşinden, çoluk çocuğundan başlayacaksın. Kendini düzelteceksin, çoluk çocuğunu düzelteceksin, aileni düzelteceksin, anlatacaksın. Ondan sonra başlayacaksın, komşundan başlayacaksın. Diğer akrabalarından başlayacaksın, anlatacaksın.
Bu doğru yol, bu yanlış yoldur. Bakın namaz doğru yoldur. Kur'an doğru yoldur. Ama yalan, dolan, faiz, haramlar yanlış yoldur. Biz bu yoldan dönmemiz lazım. Onun için tabii ki kim ne yaparsa karşılığını alacak. İyilik edenler karşılığı olarak iyilik alacak. Kötülük edenler de karşılığını kötülük olarak alacak. Peygamberimiz doğruluk insanı iyiliğe, iyilik de insanı cennete götürür. Onun için doğruluktan, iyilikten ayrılmamak lazım. Doğruluk, dürüstlük insanı iyiliğe götürür. Peki bu iyilik, bu doğruluk, dürüstlük nereye götürecek? O da bizi cennete götürecek. Gayemiz Allah'ın rızası cennet değil midir? O zaman doğru olalım. Doğru ticaretler yapalım. Doğru işler yapalım. Doğru konuşalım. Doğru yerlerde gezelim. Kul olarak itaat bilincinde olalım. Ümmet olarak ümmet bilincinde olalım. Biz görevimizi yapalım. Bize düşeni yapalım biz. O zaman bakalım bu çalışmayı yaptıktan sonra düzeliyor mu, düzelmiyor mu? Biz bu çalışmayı yapmadık. Kulluk bilincinde zayıf kaldık. İtaat bilincinde zayıf kaldık. Namaz konusunda zayıf kaldık. Diğer ibadetler konusunda zayıf kaldık. Onun için bugün ahvaller, bugün doğa, yağmur, kuraklık değil mi? Ağaçlar vesaire. Her yerde ayrı ayrı afet, ayrı ayrı bela, ayrı ayrı dert, ayrı ayrı hastalık, ayrı ayrı sıkıntılar. Allahu Teala her bir mümin Müslüman kişiye şu gaflet uykusundan uyanmayı ve kulluk bilincinde olmayı Rabbim bizlere, ümmeti Muhammed'e Rabbim nail eylesin.